İç içe gelmiş. İlk defa yani 24 yaşıma geldim böyle bir şey gördüm. İç içte söğütle kiraz iç içe girmiş böyle bir ağaç. Kiraz ağacı veriyor ama söğüt ağacı tabii ki de vermiyor.
Bu sene yok meyve herhalde.
Ve bu sene soğuklar nedeniyle olmadı. Soğuk vurdu köyümüzü. Tabii bakıyoruz tabii. Devamlı zaten buradan gelip geçiyoruz. İlgimizi çekiyor. Herkesin ilgisini çekiyor normal olarak.
Kastamonu ve civarında anıt ağaçlarla ilgili yüzey araştırması yaparken hangi ağaçlarımızın anıt ağaç olabileceğine dair birçok yerden bize bilgi ulaştı. Bunlardan bazıları çift yaşam süren ağaçlarla ilgiliydi. Birkaç yerde denk geldik. Bu arkamızda görünen ağacımız yöresel ismiyle kuş kirazı denilen yabani bir kiraz. Bunu yaban hayvanları, kuşlar özellikle çok seviyor. Kirazların olgunluk mevsiminde onlar yedikten sonra çekirdekleri bir şekilde ağaçların köklerinde, köşelerinde, kıyılarında uygun yerde kalırsa eğer bunlar yeşeriyor. Kendine bir hayat imkanı buluyor. İki ağaç aynı anda büyümeye başlıyor ve ağacın ortasında ikinci bir ağaç, farklı bir ağaç, birbirine iç içe geçmiş iki hayat sürüyor. İki farklı hayat. Fakat birinin aşırı gelişimi diğerinin ölümüne sebep olacak. Bu ağacımızda bir müddet sonra kuş kirazı daha fazla geliştiği zaman dışındaki söğüt ağacı yıkılacak. Şimdi kalınlıklarına bakacak olursak kuş kirazı oldukça genç bir ağaç. Yaklaşık 10-15 yıllık diyebiliriz. O şekilde bir tahmin öngörüyorum. Söğüt daha eski fakat söğütün formasyonu çok farklıdır. İçi genelde boşalır ve köklerinin yakınlarında toprakımsı şeyler oluşur. Olgular. Onun içerisine de bir tohum ya da başka bir şey girerse bir ağaçın gelişmesine uygun ortam sağlar.